Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere uzun kollu erkek gömleğini nasıl kısa kollu yapabiliriz bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Gömleğimizin her iki kolunu omuzdan eşit tutarak üst üste katladık. Şimdi aldığımız ölçülerde işaretlerini atıyoruz. Birinci çizgimiz bitiş noktası, ikincisi ise içine katlayacağımız payı. İki kat içe katlamış olduk. Kenar kısmına gaze dikişi çekiyoruz. İkinci katımızı tekrar dışarıya açtığımız zaman kumaş pantolonların da paçalarına yaptığımız duble dediğimiz şekilde bir görüntü vermeye çalıştık. Kol uç kısmı kısaldığı zaman geniş kalabilir. Onun için de kol uç kısmından başlayarak koltuk altına kadar gömleğimizin kolunu bir santim her iki kolda daraltmış olduk. Ve bu şekilde orijinal bir görüntü vermeye çalıştık. Uzun kollu erkek gömleğini kısa kolluya dönüştürdük. Umarım videomuz sizlerin de hoşuna gider. Beğenirseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.